Neyse.
Nasıl okunduğunu biliyor musunuz?
Güzel.
Harbi ciddi.
Şen
Şen,
Yanlış. Yanlış bitti.
Şentin. Şentin.
Yanlış kedi.
Çan çay çay çay.
Yanlış. Buse?
Şenşay.
Yakın. Buse'cim.
Giden
Ben söyleyeyim nasıl olduğunu.
Evet.
Şen Gerçekten böyle. Bak şaka yapmıyorum.
Abi.
Arnavutluk'ta mı öğrendin dayı?
Evet, Arnavutluk'ta öğrendim. Amına koydum.
Helal be, oley be.
<laughs> Bu ne abi? Herhangi bir yaz dizisi.
Güzel.
<laughs> Abi, kim ya?
Abi dayı Kedi sana gerçek dünya güzelini attı.
Kedi. <laughs> Kedi yağmur görürse seni siker bak ya. Dayı tövbe estağfurullah. Bir geliyor bakalım, bir kim?
Gündoğdu.
Oy! Ben bu hamle yapayım da dayı. <laughs> Baba öyleye böyle. Öyleye böyle.
Harbi delikanlı adam dayı.
Delikanlı.
Hadi erkeklere geçelim ya artık.
Bu ne ya?
Bir.
Bir bu mu?
Evet. Barack Obama'nın karısı bir.
Ya bu ne?
Aa.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Barack Obama'nın karısının omuzlarını biliyor musunuz? Bak bir dakika. Michelle Obama.
Zaten.
Oğlum bu Michelle Obama'nın sırtı hakkında bana bir yorum yapabilir misiniz?
Evet.
Bu nasıl olabilir <laughs> amına koyayım ya?
Vay amına
Kadında bin dört yüz elli üç Harun sırtı var dayı, bak şaka yapmıyorum ha.
Çok iyi.
Harbi diyorum.
Mahcup oldum geri.
Selamünaleyküm abim. Abim. Selamünaleyküm abim. Ben kaba kulak oldum abim. Kaba kulak oldum abim. Kulağımda şu, şu, e, ağrı var abim. E, buna dikkat edin antrenmanlardan önce abim. E, onunla yapacağım abim.
Evet be, gerçek insan
Ondan sonra e, şimdi neydi? He abi. Ondan sonra abim e, benim salonda bir protein tozu e, yarışması yapacağız. Abim e, onunla inşallah doğru şekilde yaparsak abi.
Dayı nefes alamıyorum dur.
<laughs>
Börekle poğaça yedim abi.
Şu an börek poğaça yemeye mi gidiyorsun?
Evet.
Gidişine kurban.
Oğlum çok seviyorum ya.
Niye abi çekiyor?
Abi çekmiyor, çok saygılı. Amına koyayım.
Saygı.
Lan bu kadar böyle bir şey diyeceğim. Bütün dünya böyle adam olsaydı var ya. Gerçekten Ütopya'da yaşardık. Bu Oğlum.
Bütün dünya böyle olsa dünyanın çivisi çıkardı baba. Sikilecek mal da lazım. Çünkü aptal da lazım dünyaya.
Estağfurullah.
Ya o çıkar abi diyor, resim çekeceğiz. Abi bitsin öyle çekelim.
Bu kim?
Bu Mert mi lan gerçekten? Ananı avradını. Dirty Kolonya King Tütün dün gece kalma soba üstü mandalina kalma. Dirty'nin kokusu böyle mi? Dirty Father.
Ananı sikeyim.
Oo, dünya.
Oğlum zı yani şeyde de Ünal Baba'da da zımpara gibi bir surat var ha, bak bir dinleyin.
Sakal tıraşını
Oh, dünya varmış.
sağlam jilet.
Bir de sigara yakalım.
Sigara yak bir de.
Yanıyor hay amına koydum. Yanlı. Ulan yansana la. Oo kebap ya.
Sevgili İtalya sonu çürütmez argüman. Ne demişim?
Kürt.
<laughs> Lan ne eskiden düzgündüm ben, amına koyacağım, sikeceğim ya. Hani eski bu, burada böyle bir şaka yapmamam lazım dayı hani.
<laughs>
Acaba. <laughs> Dayı burada ağzına ne almıştın?
Baba burun ne öyle senin ya.
Allah Allah. Oğlum benim burnum nasıl düzelmiş oradan?
Gargamel'e benziyorsun dayı, yanlış anlama da fotoğraf.
Tamam da nasıl düzelmiş oradan? Bana bir onu söylesenize.
<laughs> Dayı buz devrindeki bu palamutu saklayan hayvana benziyor lan.
<laughs>
Şey diyeceğim, o burun şura parlak diye mi öyle olmuş? Amına koyayım onun.
Evet dayı parlak diyor öyle.
Değil mi? Ananı sikeyim.
Dayı bir aynı pozu versene.
Evet evet.
<laughs> Siktir git. Oyuncak ediniz piçler ya.
<laughs>
Allah Allah. <laughs> Amına koyayım ben sakalı kessem nasıl görünür acaba ya?
Biz de gidelim ne olur, çok canım çekti ya.
Oğlum götüreceğim Çağrı'yı, bizim ekibi, Eysov'ları, komple tayfa bir dört beş araba bir bakalım yapalım. Deneyelim yani.
Isıtırız birbirimizi seninle.
Ben o dostum. Tövbe estağfurullah. dört ile seni aynı çadıra koyacağım. Ne yapmazsa?
Silah sıkar havaya.
Dayı dört silah sıkar çadırdan iki. Bak şurayı görüyor musun? Şurada beyaz bir yer var. Bak şu bölgede. Dört oraya gidip orada sıçar, anladın mı?
Evet dayı.
Görürüz yani biz. Böyle sıçar bize de bakar amına koyayım. Gitmez öteye yani. Burada sıçar amına koyayım.
Gözümde canlandı.
Bize atıyorum topor mu götürdük? Topor sabah kalkar amına koyayım. Kuş vurmaya amını siktim. Sapanda kuş vurmaya gider. Onun için fark etmeyecek topor için çok.
Ama dörtte çok iyi mangal yakıyordur.
Sağ ol Buse.
Havaya gidiyor topar bir düşünsene.
Topor burada bizi topor yaşatır bu arada ha.
Topor harbi tavuk mavuk yumurtlatır getirir dayı sabah kahvaltısı.
Evet bu arada.
Ama Topor Forest'la oynuyoruz diye şey yaparım. <laughs> Gerçekten. Koptum.
Topor bir de ne yapar biliyor musun? Çadırda yemez. Şuraya bir yer sofrası atar. Şuraya bir yer sofrası atar. Orada yapar yemeğini yer amına. Yağmur buna istediğin cezayı ver. İstersen. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bir saniye. Elhamdülillah. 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 Dedem amına koyayım gece sıçıyor. Vaa! Diye amına koyayım geğiriyor, ondan sonra şöyle yapıyor. Elhamdülillah baba. Allah affeder mi ona? <laughs> Allah affeder mi? Zehirledin sinç gibi şey gibi ortalığın amına koydum. Allah affeder inşallah da yani. Alp dayı kükrüyor ne lan?
Eline sağlık.
Oğlum iki bıraktın.
<laughs> Ananı sikiyorum. Ya dayı bende de bu var amına koyayım.
Eline sağlık.
Oğlum iki bıraktın göbek.
Ne?
Çağrı abinin midesi bulanıyor, fark ettirmiyor. Oha.
Çağrı'nın midesi bulanıyor. Bir izleyelim dur bakayım.
Bıraktın göbek.
<laughs> Şu bakışa baksana.
Önceden, önceden ama bak hissettirdi, bir göbek attım ama.
Ah dayı.
Ne oldu?
Fark ettin mi?
Ne oldu?
Bak ilerle dayı, takmaza bak.
Gene ne yapıyor takmaz oğlum? yapma ya.
Bak, bak, Sola bak. Oynat bak, oynat. Ah takmaz.
Ne oluyor oğlum, takmaz deliriyor mu böyle?
Giden
Takmaz ne yapıyor? Oğlum takmaz ne yapıyor? Bak bak.
Bir göbek attım ama. Bu da göbek atması. Bu da göbek attı.
Takmaz kendi kendine bir şeyler yapıyor ama.
Ee, bu arada YouTube videomuzu beğenip abone olup ya siktir et ya da.